Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası tarihinin en büyük transfer dönemlerinden birine tanıklık edeceği kesin. Bomba. Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü kulüp, transferde adeta patlama yapmaya hazırlanıyor ve bu haberler kulağınızı çınlatacak cinsten. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz çünkü oyuncu isimleri ve rakamlar, fırsatı kaçıranların pişman olacağı türden gelişmelerle dolu. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Fenerbahçe'nin transfer döneminde attığı adımlar rakipleri adeta kıskandıracak ve bizler bu süreci en canlı şekilde sizlere aktarmaya devam edeceğiz. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, İtalyan devi Juventus'un süperstar maestro orta sahası Marco Bellini için Fenerbahçe tam tamına kırk beş milyon euro bonservis teklifi yaptı. yirmi yedi yaşındaki Bellini, orta saha mevkisinde oynuyor, piyasa değeri elli milyon euro civarında ve geçen sezon otuz sekiz maçta on iki gol on beş asistle adeta canavar performansı sergiledi. Jose Mourinho bizzat oyuncunun menajeriyle görüştü ve Bellini'nin Fenerbahçe'nin efsane dolu stadında oynamasının hem kariyerine hem de takıma inanılmaz katkılar sağlayacağını iletti. Bu transfer gerçekleşirse Bellini sahada tam bir devrim yaratacak ve taraftarların gözlerini kamaştıracak. Juventus ile yapılan pazarlıklar son hız devam ediyor. Rakip kulüp Galatasaray, I N'da bu oyuncu için devrede olduğu ancak Fenerbahçe'nin finansal gücü ve Mourinho'nun ikna kabiliyeti sayesinde transferin sarı lacivert renklere yakın olduğu gelen haberler arasında. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, Bundesliga'nın fenomen forveti Andreas Müller için tam altmış milyon euro bonservis bedeli teklif etti. yirmi dört yaşındaki Müller, sağ kanatta oynayan yıldız bir oyuncu olarak tanınıyor. Geçen sezon otuz dört maçta yirmi iki gol on asist yaparak Avrupa'nın en formda gol makinelerinden biri olmayı başardı. Kaynaklarımdan gelen bilgilere göre, Müller ile Mourinho'nun özel bir görüşmesi gerçekleşti ve Portekizli teknik adam, oyuncuyu Fenerbahçe'nin yeni efsanesi yapmaya kararlı. Borussia Dortmund'un da devreye girmesiyle transfer adeta bir savaş alanına döndü, ancak Fenerbahçe'nin teklif ettiği rakam ve oyuncuya sunduğu vizyon, bu mücadeleyi önde götürüyor. Taraftarlar sosyal medyada adeta yıkılıyor ve Müller gelirse sezon şampiyonlukla bitecek yorumları havada uçuşuyor. Bu transfer gerçekleşirse Müller sahada adeta bir canavar gibi rakip defansları parçalayacak ve Fenerbahçe hücum hattını bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe İngiltere Premier Lig'den sürpriz bir isimle masaya oturdu. yirmi dokuz yaşındaki defansif orta saha oyuncusu Jack Harrison için otuz beş milyon euro bonservis teklif edildi. Harrison, geçen sezon otuz maçta beş gol on iki asistle takımının bel kemiği oldu ve piyasa değeri otuz sekiz milyon euro. Jose Mourinho bizzat Harrison, I N kariyer planlamasında Fenerbahçe'nin kilit bir rol oynayacağının altını çizdi ve oyuncunun kulübe katılması durumunda liderlik özelliklerinin takımı inanılmaz yukarı taşıyacağını dile getirdi.
Harrison, I N transferinde Chelsea'nin de büyük ilgisi var ama Fenerbahçe'nin finansal ağırlığı ve Mourinho'nun oyuncuyla kurduğu güçlü bağ, Sarı lacivertlilere bir adım önde başlama fırsatı verdi. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşmesi halinde orta sahada adeta müthiş bir devrim yaşanacağını düşünüyor ve sosyal medyada Harrison için büyük destek kampanyaları başlattı. Bir diğer bomba haber ise, Brezilya'nın genç süperstarı Lucas Silva için Fenerbahçe'nin tam elli milyon euro bonservis bütçesine ayırdığı yönünde. yirmi bir yaşındaki Silva, hücum kanatlarında oynayan bir fenomen olarak tanınıyor ve geçen sezon otuz altı maçta on altı gol on sekiz asistlik müthiş performans gösterdi. Piyasa değeri ise elli beş milyon euro civarında. Jose Mourinho'nun bu transferde, özellikle Silva'nın oyun zekasına ve hızıyla takımda oluşturacağı dinamizme vurgu yaptığı gelen bilgiler arasında. Real Madrid ve P S G'nin de Silva için kıyasıya mücadele ettiği biliniyor, ancak Fenerbahçe'nin sürpriz teklifler ve oyuncunun Türkiye'de futbol hayatına başlama isteği, transferin sarı lacivertlilere kazandırılması ihtimalini güçlendiriyor. Bu transfer gerçekleşirse, Silva Fenerbahçe'nin hücum hattına adeta ateş püskürtecek ve takımın gol yollarındaki etkisi tarihi bir seviyeye ulaşacak. Jose Mourinho bizzat yönetimle birlikte, otuz yaşındaki kanat oyuncusu Ricardo Fernandez için kırk milyon euro bonservis için anlaşma sağladı. Fernandez, geçen sezon otuz iki maçta on dört gol on bir asistle, La Liga'nın en etkili kanat oyuncularından biri oldu. Piyasa değeri kırk üç milyon euro olan bu süperstarın transferinde, Real Sociedad ve Sevilla kulüpleri de devredeydi ancak, Fenerbahçe'nin yaptığı çılgın teklifler ve Mourinho'nun oyuncuya gösterdiği ilgi, Fernandez'in tercihini sarı lacivertten yana kullanmasına neden oldu. Taraftarlar şu anda sosyal medyada Fernandez için yüzlerce paylaşım yapıyor ve yeni transferin Fenerbahçe'yi hem hücumda hem de pres gücünde devrim niteliğinde bir aşamaya taşıyacağına inanıyor. Bir diğer büyük bomba ise, genç ve hızlı stoper Alexey Petrov için gerçekleşti. yirmi iki yaşındaki Rus defans, geçen sezon kırk maçta beş gol üç asist yaptı ve piyasa değeri tam kırk sekiz milyon euro. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Jose Mourinho, bizzat oyuncunun menajeriyle İstanbul'da görüştü ve transfer için kırk iki milyon euro bonservis önerildi. Alexey Petrov'un, Fenerbahçe'de oynamak istediği ve sarı lacivertli formayla Avrupa'da kendini göstermek istediği ifade ediliyor. Rakip kulüp Spartak Moskova'nın da transfer için baskı yaptığı ancak Fenerbahçe'nin agresif pazarlık politikası ve Mourinho'nun savunmadaki liderlik vizyonu sayesinde, bu transferin bitme aşamasına geldiği söyleniyor. Taraftarlar, genç stoperin takıma katılmasıyla defans hattının adeta kalesini bir kale gibi koruyacağı konusunda hemfikir. Son olarak, kaleci transferinde de inanılmaz bir gelişme yaşandı. otuz bir yaşındaki İspanyol kaleci Sergio Morales için, Fenerbahçe'nin tam otuz milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği öğrenildi. Morales, geçen sezon otuz sekiz maçta on beş kurtarışla La Liga'nın en çok kurtarış yapan kalecilerinden biri oldu ve piyasa değeri otuz üç milyon euro seviyesinde.
Jose Mourinho, Morales'in liderlik özelliklerinin ve tecrübesinin, takımda özellikle savunma organizasyonunda tarihi bir devrim yaratacağını düşünüyor ve oyuncuyla uzun vadeli anlaşma için görüşmeler sürüyor. Atletico Madrid ve Valencia kulüpleri de kaleci için yarıştaydı ancak Fenerbahçe'nin yüksek teklifi ve oyuncunun Türkiye'de kariyerine devam etme arzusu, transfer sürecini olumlu etkiliyor. Özetle Fenerbahçe önümüzdeki sezon için yaptığı bu transfer hamleleriyle futbol dünyasında adından çokça söz ettirecek. sekiz oyuncu ile gerçekleştirilen bu devrim niteliğindeki transferler, Mourinho'nun benzersiz dokunuşuyla birleşince sarı lacivertli takımın şampiyonluk yolunda rakipsiz bir güç olacağı kesin. Marco Bellini'nin orta sahadaki büyüsü, Andreas Müller'in gol canavarlığı, Jack Harrison, I N liderliği, Lucas Silva'nın hücumdaki hızı, Ricardo Fernandez'in yaratıcılığı, Alexey Petrov'un sert defansı ve Sergio Morales'in kalesindeki muhteşem kurtarışları, Fenerbahçe'yi tarihin en güçlü kadrolarından birine dönüştürecek. Bu transferlerin ardından, gelecek videolarımızda, oyuncuların Fenerbahçe formasıyla yapacağı özel maç performanslarını, kulüple yaptıkları röportajları ve Mourinho'nun saha içi taktik değişikliklerini de detaylı olarak ele alacağız. Şimdiden heyecan dorukta, çünkü bu transferler futbol dünyasında adeta bir devrim yaratacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Yeni videolarda görüşmek üzere, Fenerbahçe'nin efsanevi yükselişine birlikte tanık olalım.